<clears throat> Kıymetli yatırımcılar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ASELSAN hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Önce çarpanlarına bakalım. Fiyat kazanç oranı otuz bir nokta on bir, piyasa defter değeri iki virgül doksan beş, sermayesi dört buçuk milyar, net karı altı nokta on dört milyar. Öz sermayesi yani net mal varlığı yüz yirmi dört milyar, üç yüz altmış altı milyar piyasa değeriyle borsamızda fiyatlandığını görüyoruz. Hedef fiyatlarına bakalım arkadaşlar. Tabii bu çarpan oranlarının biraz yüksek olduğunu söylememiz lazım. ASELSAN hisse senedinde on yedi aracı kurumun hedef fiyat verdiğini görüyoruz. Bunlara baktığımızda bir aracı kurum yüz yirmi dokuz T L, onun altında dört, iki, dört, beş tane aracı kurum yüz on T L seviyesinde, e, altta üç aracı kurum seksen sekiz doksan T L seviyesinde hedef fiyatlar verdiğini, diğerlerinin arada dizildiğini görmekteyiz. Bu hedef fiyatların şablonumuza uyumlu olup olmadığını önce bakalım. Diğer şablonumuz üzerinden bakalım arkadaşlar öncelikli olarak. Evet. Şu anki fiyat seviyesinin seksen bir T L olduğunu görmekteyiz. doksan T L, seksen sekiz doksan T L hedef fiyatına oldukça yaklaşmış olduğunu, bunu yakın bir tarihte bu fiyatları görebileceğini görüyoruz. Bunun üzerinde yüz on T L hedefinde yine şablonumuzda Mart ayı, Nisan ayına doğru bir tarihe tekabül ettiğini görmekteyiz. Şablonun uyumlu olduğunu söyleyebiliriz bu fiyat hedeflerinin. Arkadaşlar, burasının aynı zamanda bir regresyon bölgesi direnci de olduğundan şu an ulaşacağı hedef fiyat seviyesinin gördüğünüz üzere bu direnci geçip geçmeyeceğinin titizlikle takip edilmesini, bir düşüş, bir dönüş hareketi başlatma riskinin olduğunu bu bölgede, bu bölgeye geçtikten sonra da yüz on T L fiyat seviyesine ulaşırken de sert hareketlerle bir dönüş başlatma riskinin olduğunu öncelikle belirtmek istiyoruz. Çünkü yirmi T L'den biraz zamana yayarak da olsa başlayan bu fiyat hareketinin seksen T L'nin üzerine, yani dört katın üzerinde bir kazanç sağlamış olacağını yatırımcılarına görmekteyiz. Daha önceki e, fiyat hareketlerine baktığımızda arkadaşlar, Şöyle bir değerlendirme yapalım. Bunları bir temizleyelim. Kanal şablonumuzu önceki fiyat hareketleri üzerinden çizelim. Bakın. Evet, burada da gördüğünüz üzere on on bir T L civarından başlattığı yükseliş hareketinde kanal şablonumuzda iki nokta altı yüz on sekiz seviyesine, yani otuz T L, üç katlık bir artışla otuz T L seviyesine ulaştığında oldukça sert fiyat hareketleriyle bir geri dönüş başlattığını görüyoruz. Burada da aynı şekilde iki nokta altı yüz on sekiz seviyesine tekabül etmektedir. Aynı zamanda da regresyon direncidir burası. Buradan veya burayı rahatlıkla geçerse bir sonraki hedeften dönüş başlatma riski olduğu hususunda yatırımcılarına uyarı ve önerilerde bulunmak istiyoruz. Çarpanlarının yüksek olması bu dirençlerden bir dönüş hareketinin başlatma riskini göstermektedir bize. Eğer bu bölgeleri oldukça normal fiyat hareketleriyle geçmesi halinde yeni fiyat hedeflerinin de gündeme gelebileceğini, onu da kısaca e, belirtelim. Şöyle bir yeni kanal şablonu çizdiğimizde arkadaşlar, bunu hassas çizelim. Evet. seksen dokuz doksan T L fiyat seviyesinin yerinin değişmediğini görüyoruz. Bundan sonraki yüz on T L fiyat seviyesinin de yine bir değişiklik olmadığını, Mart ayı civarlarına tekabül ettiğini görüyoruz. Tabii bu fiyat hedeflerinin rahatlıkla geçilmesi halinde bu dirençlerde bir düşüş hareketi başlatmazsa şayet bu kez yüz kırk T L seviyeleri, yani Nisan, Mayıs ve daha ileriki aylarda daha yüksek seviyeler gündeme gelebilir. iki nokta altı yüz on sekiz seviyesi, yani yılın belki ikinci yarısında yüz kırk T L'ler civarından belki sert dönüşler, sert fiyat hareketleri yapabilir. Veya üç altı yüz on sekiz seviyesine kadar da gitmesi söz konusu olabilir ama bu çarpanlarla bu hedeflerin biraz uzak hedefler olduğunu düşünüyoruz. Öncelikli olarak yatırımcıların seksen dokuz doksan T L ve yüz on T L fiyat seviyelerinde bir düşüş ve dönüş hareketi başlayabileceğini, bu konularda dikkatli ve titiz olmaları hususunda uyarı ve önerilerde bulunuyoruz.
ASELSAN hissesiyle ilgili e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Tabii e, böyle bir ortamda, borsanın bu kadar kötü ve olumsuz olduğu bir ortamda ASELSAN gibi yükselen bir hissenin hedef fiyatları üzerinden analiz yapmak oldukça zevkli ve keyif verici arkadaşlar. Teknik analizimizi bir yatırım tavsiyesi olmamak üzere bir teknik eğitim çalışması olmak üzere burada sonlandırırken e, ASELSAN yatırımcılarına bundan sonra da bol kazançlar temenni ediyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, beğeni butonuna basarak ve yorumlar yaparak destek vermenizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.